Evet sevgili Kova Burcu, Mayıs ayı genel kahve falı yorumuna hoş geldin. Bakalım Mayıs ayı itibariyle Kova Burcu'nu neler bekliyor? Şöyle bir yorumlamaya çalışacağım. Senin için niyetlendim, senin için kapattım. Bakalım Kova Burcu'nda neler göreceğiz. Gitmeyi düşündüğün iki yol gözüküyor sevgili Kova Burcu, ancak bunlardan bir tanesi den gelen var. Tam gelmeye karar vermiş fakat gelmekten vazgeçmiş. Aynı şekilde sen bir yola çıkmaya karar vermişsin. Sen de bu yola gitmekten vazgeçmiş gözüküyorsun sevgili Kova Burcu. Evet. Şimdi şöyle söyleyeyim. Ee, bir bayan Kova Burcu görüyorum. Yoğun bir ibadet, Allah'a sığınma ve bir seccade üzerinde öyle bir dua okumuşsun ki, yani çok karanlık bir e, senin hanen üzerinde müthiş bir şey, kurgu oluşturulmuş. Yani e, sıkıntı verilmiş hanene ve sen hani buradaki çıkışı bu şekilde e, oluşturmuşsun ve hani bu duaların da inan hani nasıl anlatayım, kapkara bir bulut olur ya, sis hani mesela birdenbire o gökyüzü mesela açılır. Hanen de bu şekilde sen böyle dua ettikçe açılıyor. Ama bu şimdi ona bakacağım. Yani neden kaynaklanıyor bu? Bu şundan kaynaklanıyor. Şimdi eğer karı kocaysanız sevgili Kova Burcu, çok büyük bir mal varlığı ya senin tarafında ya eşin tarafında var imiş. Bu mal varlığıyla ilgili bir kişinin e, ikna edilmiş. Yani ya sen bundan vazgeç, hani biz bizde dursun filan gibi siz zor duruma düşmüş gözüküyorsunuz. Yani e, biraz etki altında veya böyle hani zorlayarak kıramadığınız kişiler oldukları için veya yönlendirmeyi böyle yoğun yaptıkları için bundan kaynaklanan olaylar olmuş gözüküyor. Ya bunlar geçmişte oldu veya yani bu ay itibariyle yoğunlaşabilir, bilemiyorum. M harfli bir kişi var burada. Hani sizin muradınız tam böyle at ayağa kalkacakken bu at durdurulmuş. Yani <clears throat> dediğim gibi hani fısıldanmış ya bu tamam hani biz de sana veririz ama bizde dursun falan gibi bir durum söz konusu sevgili Kova Burcu.
Şimdi şöyle söyleyeyim, beş veya altı kişilik bir aile olan Kova burcu. Yani nasıl bir organizasyon ki bu? Bir evin içinde bir nişan var ve organizasyon var. Hani şimdi nişan organizasyonları için şirketlere başvuruluyor da evin içerisinde işte çelenkler, geçitler, işte ne bileyim düzenlemeler yapılıyor. Böyle bir olay var burada. Bir ev var. Bu evin içerisinde işte oradan oraya koşturan bir aile ve e, İ ya da M harfli iki kişi var. E, ya istenen kişi veya nişanlanan kişi sensin. Bayan olan sensin büyük ihtimalle, evet. Yani üç vade içerisinde bir söz nişan. Yüzük takılıyor ve yani evin içinde bile halay çekiliyor. Hani böyle bir sahneler, kutlamalar, yüzük takma, e, kalp şeklinde bir kutunun içerisinde bir bir şeyler geliyor. Hani genelde çikolata aslında gondolla getirilir ya kız istemede bilmem ne de. Burada kalp şeklinde bir, belki gondol kalp şeklinde, onu bilemiyorum. Yani böyle bir şey gözüküyor sevgili Kova burcu. Bekar olan bayan Kova burcu. Evet, aile meseleleri oldukça karmaşık sevgili Kova burcu. Yani aile içerisinde bir efendim şey var. Koşuşturmacalar var. Bu koşuşturmacalar da şöyle söyleyeyim, e, aile içerisinde olan bu koşuşturmacalar bir şeyin şaşkınlığıyla oluyor. Yani e, büyük bir kuş geliyor bak. Az önce de gördüğüm bu şekildeydi. Yani e, kalabalık bir ailesiniz ve bu ailenin üzerine büyük bir kuş. Bu kuş bir servet bak. Ve e, altında yani bir on kişi var. Ben alayım, ben alayım, ben alayım, ben alayım. Bir kargaşa, bir hengame. Yani hani benim başıma düşsün, benim bana gelsin. Böyle bir e, herkes bir yerden koşturuyor, tutmaya çalışıyor. Sevgili Kova burcu. Y ve İ harfi. Bak çok net sürekli bunu görüyorum. Y ve İ harfi çok e, şey girişken. Her şeyde öne geçmeye çalışıyor. Yani şeyde de en önde bak, yani benim hakkım diyor filan. Belki bu sensin, belki başkası, bilemiyorum. Böyle bir durum.
Sevgili Kova burcu, şimdi şunu söyleyeyim. Gözleri e, çekik, saçı kısa olan Kova burcu. Gözlerin çekik, saçların kısa. Bayan ya da erkek ol, bilemiyorum. Yani böyle bir yüz var burada. Ama öyle bir şeye sevineceksin ki ağzın kulaklarına varacak. Yani burada var ya, ağzın kulaklarında, <laughs> yani resim gibi o kadar sevindiğim bir olay olacak ki bu karaltıların ve aile kargaşalarının içinde e, ne ile ilgili bu bilmiyorum ama çok mutlu oluyorsun. Ve bir kişi de böyle kilolu, toplu bir kişi de senin bu sevincine böyle atlaya, M harfi var bak bu kişide. Duyuyor senin bu e, sevinçli haberini, koşarak geliyor. Ya sen yalnız yaşıyorsun, bilmiyorum nedir. Yani bu duyduğu an koşarak geliyor yanına bu kişi. Hem de atlaya atlaya yani. Evet, bir de burada bir şemsiye taşımaktan bıkmış bir kova burcu var. Yeter artık diyorsun. Yani yıldım, yağmurdan da şey, yaz gelsin, böyle çıldıran bir kova burcu görüyorum. Artık yaz gelsin diyorsun. Yeter. Şemsiye taşımaktan fenalık gel. <laughs> Böyle hatta şemsiyeni parçalayıp atacağız falan, o derece bir şey, bezginlik var sende yani. Ya işe mi gidip geliyorsun bilemiyorum, hani bu şeyden, hava muhalefetinden çok sıkılmış bir kova burcu var burada. Öyle bir şey gördüm. Bir de burada dört nala koşan bir atın üzerinde bir e, kova burcu var. İsminde S ya da Ş harfi var. Yani noktalı bir harf. Nereye koşuyorsun böyle? Muradın olmuş. Yani ben artık ne bileyim bir bölüm mü kazandın, kazanacaksın. Yoksa terfi mi aldın? Miras mı kaldı? Ne bilmiyorum ama senin muradın oluyor. Atın üzerinde koşturuyorsun kova burcu. Çok güzel. M harfi çok sık çıkıyor. Ya sen M harfli bir kova burcusun bilemiyorum. Böyle bir şey. Evet, bir de bir düşmanının helakıyla ilgili yakın zamanda bir haber geliyor. Helak derken artık hani yani sen yorumla, e, öyle bir durum. E, haberini alacaksın ama gider misin gitmez misin onu bilemiyorum. Çünkü yol ötesinde e, çağıracaklar. Yani sen de bir gel diyecekler ama sen gidip gitmeme konusunda bir düşünüyorsun.
Yani diyorsun ki gitsem bir türlü, gitmesem bir türlü. Yani gidersem eğer sevmediğim kişilerle karşılaşacağım gibi bir şeyin var. Bilemiyorum. Evet, bir de burada kova burcu var. Bir tane e, bebeğin cinsiyetini merak ediyorsun. Bu erkek olarak gözüküyor, onu söyleyeyim. Belki gittin, sakladı, göremedim, bilmiyorum ama burada çok net gözüküyor erkek. Yani bebek bekleyen veya bebek bekle, beklentisi içinde olan, yeni evli olan kova burcu. Böyle bir şey gördüm. İsminde H harfi olabilir senin, onu da söyleyeyim. Bu şekilde. Bir de burada ev eşyalarıyla sürekli meşgul olan bir kova burcu var. Yani e, buzdolabı, yani buzdolabı, çamaşır makinesini hali hazırda olan yerinden birdenbire fikir değiştirerek ya ben bunu koridora alayım veya çamaşır makinem yatak odamda dursun falan gibi değişik bir olay içerisine giriyorsun. Yani yeri sabit olan bir şeyleri değiştireceksin. Bunu da e, işte evin içinde çok fazla usta bilmem ne falan böyle bir olay var yani. Belki yeni giren eşyalar da olabilir, bilemiyorum. Böyle bir durum söz konusu. Ama dediğim gibi sevgili Kova burcu, Mayıs ayı itibariyle ağzın kulaklarına varacak. Evet, şimdi tabağımıza şöyle bir geçelim. Evet, Ş harfli bir kişi hanene geliyor. Bu Ş harfli kişi hanene geldikten sonra e, bayağı bir sevinçli şeyler yaşayacaksın. Yani karşılıklı sohbetler, bazı şeylerin netleşmesi, e, güzel zamanlar geçireceksin. Bu hani bir akraban da olabilir, bilemiyorum ama e, bu insanın gelmesinden sonra iki aydınlık haber, bir tane de resmi bir haberin geliyor. Evet, resmi haberin çok net geliyor. Bu tabii resmi haber dediğim zaman bu e, miras hukuku olabilir, e, bir atama kararı olabilir. Bilemiyorum, artık kendin bunu yorumlayabilirsin. Evet, bir de bir kişinin e, ayakkabı ihtiyacı ile ilgili bir yardımın olacak senin. Yani yaz ayakkabısını sen alıyorsun bu insanın, e, giydiriyorsun. Bu senin çocuğun mu, eşin mi bilemiyorum. Yani böyle bir ayakkabı alımı söz konusu. Hatta sen giydiriyorsun, onu giyme, bunu giy, böyle farklı modelleri denettiriyorsun filan. Böyle bir kova burcu da var burada. Özellikle de ayaklarla ilgilenen.
Belki öyle bir işte çalışıyor olabilirsin. Hani bir A V M'nin atıyorum ayakkabı satış mağazasında satış temsilcisisindir. Bilmiyorum. Yani e, ve isminde Ç harfi var. Onu söyleyeyim. Ç harfli kişi. Senin bak e, eğer böyle bir işte çalışıyorsan resmi bir işin olacak. Yani e, bu iş artık mazide kalacak diyebilirim. Peş peşe haberlerin peş peşe geliyor. Yani kendin de şaşırıyorsun. Bir anda hani bu kadar açılabilir mi bir şey diyorsun yani. Ha, bu kadarını beklemiyordum. Tamam, birinci haber olabilirliği var ama bu ikincisi nasıl oldu diye bayağı bir şaşıracaksın. İsminde T harfi olan bir kişi e, misafirliğe geliyor sana. Ama fişek gibi geliyor. Yani fişek gibi gelip fişek gibi de gidiyor. Çok hızlı bir insan bu. Hani onun hızına ayak pek uyduramıyorsun zaten. Bayağı bir zorlanıyorsun bu konuda. Evet sevgili Kova burcu, Mayıs ayı genel kahve falı yorumun şimdilik bu kadar. Kanalıma abone olmayı, beğeni butonuna basmayı unutmayalım lütfen diyorum. Hoşça kal.